Ya Ercüment heyecanlandım ben ya.
Bana bak kızım, ya Emre seni tanırsa?
Korkma oğlum, tanıyamaz. Öz annem bile tanıyamadı, o nasıl tanısın?
Çok eğlenceli lan bu adam.
Hey millet, bakın sizi kimle tanıştıracağım. Bu İsmail, okula yeni geldi.
Aferin lan İsmail, tam yerine geldin.
Gel gel, eğlence var.
Köse lan bu çocuk.
Ercü, nereden buldun lan bu oğlanı?
Babamın odasında karşılaştık. Kayıt yaptırıyordu.
Oo, ilk bakışta aşk olayı yani.
Saçmalama abi ya. Yok öyle bir şey ya. Çüş artık yani. Kur'an çarpsın ki yok ya.
Ne oluyor oğlum? Ne bu kadar panik yapıyorsun?
Yoksa çıkıyor musunuz?
Yürü git lan. Elin herifiyle ne çıkacağım?
Ne yani? Tanıdık heriflerle mi çıkıyorsun? Deli Bedri geliyor.
Kimse kaçmasın. Kaçanı daha feci döverim. Aha! Müşteriyi de bayıltmışlar. Adi katiller.
Vallahi de billahi de elimizi sürmedik Bedri Bey amca. Arkadaş kendi düştü bayıldı.
Bana lola yapma lan. Hepinizin yaktım şurasını.
Kaç.
Durun Bedri Bey. Eğer çocuklara elinizi sürerseniz kıyameti koparırım bak söyleyeyim.
Laf. Onlara elimi sürmeyeceğim Fatoş Hanım. Sadece sopamı süreceğim.
Panik yapmayın lan. Biz daha kalabalığız. Baba bana vurma, ben müşteriyle ilgileniyorum burada.
Ah be çocuğum ah. O kadar da uyardım sizi kaçın diye.
Kaçacak vaktimiz olmadı ki hocam.
Evet yani. Siz daha çın derken daldı içeriye deli.
İnsan babasına deli der mi hiç evladım?
Ama bunlar diyor.
Biz deriz oğlum. Bizim babamız değil ki. <laughs> Hocam biraz yavaş ya. Parmaklar kırılmış olabilir değil mi hocam?
Saçmalama. Kırılsa hiç ağrıdan durabilir misin? Senin bir şeyin yok ya çocuğum.
<clears throat> İyiyim hocam. Bir şeyim yok benim.
Yazık günah be evladım. Niye böylesiniz siz? Allem ettiniz, kallem ettiniz, sonunda dövdürttünüz kendinizi yani.
Biz niye kendimizi dövdürelim ki hocam? Beyefendi kendi geldi dövdü bizi ya.
Yok ya, Haşmet Hoca'yı da o delirtti değil mi?
Yok, o bizzat kendi delirdi hocam.
Var ya, siz hakikaten dayaklıksınız ha.
Öyle demeyin be hocam. Bizim yaşımızda normaldir bu tür hareketler.
Hadi be oradan. Normal görmesek yutturacaksınız. Biz de çocuk okutuyoruz herhalde.
Haksızlık ediyorsun ama Fatoş teyze. Arzu üniversitede okuyor.
Ne fark eder? Sonuçta o da yatılı okuyor sayılır. Yurtta kalıyor ama işte böyle serserilikler yapmıyor işte. Ama bak bu sondu söyleyeyim. Bundan sonra ilk vukuatınızda beni de karşınızda bulacaksınız. Haberiniz olsun.
Ya ne olur biraz yavaş hocam ya.
Tamam be, bitti zaten.
Ama hocam siz de gördünüz. Şahıs bize zopayla daldı.
Olabilir. Ayrıca ona zopa değil, sopa denir. Şaşkolos herifler. Hadi hadi, hepinize geçmiş olsun.
Ne gidiyor lan?
Sağ olun hocam.
Aa, taraf değiştirdi kadıncağız. Yok lan, biraz sinirlendi ya, o yüzden trip yapıyor. Ayrıca hiç fark etmez arkadaşlar. Biz bunun intikamını almasını biliriz.
Aynen öyle.
Aynen agalar. Ve buna kimse engel olamaz ha?
Oo. Hadi millet ben kaçıyorum.
Nereye lan matkap?
Nereye lan?
Kırtasiyecinin kızına.
Yuh lan. Gene mi?
Helal lan matkap. Arı gibi çalışıyorsun ha.
Ne sandın oğlum?
Hadi sen geç kalma abi. Muhabbeti sonra yaparız. Hadi abi hadi.
Doğru söylüyorsun Ercü. Hadi beyler cümleten geçmiş olsun. Akşama görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz İsmail.
Kolay gelsin matkap.
Hayırlı işler koçum.
Ercüment. Nereye gidiyor bu?
Ya boş ver Arzu, sırası mı şimdi ya?
Ne demek sırası mı ya? Sırası tabii. Ben de gidiyorum.
Manyak mısın Arzu? Durdurdun yerde. Bak çakacak şimdi millet durumu. Lütfen ya.